Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Johnny Trigger oynuyoruz. Bu Deadpool kıyafetim ve Deadpool silahım var. Bu shop'taydı. Bundles giriyoruz arkadaşlar. Burada. Buradaki arkadaşlar. Şu. Yanında bir de silah geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu kıyafet. Ve bu silah. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben çok ilerideydim. Bir başa geldim. Çünkü silmiştim oyunu. Normalde ben çok ilerlere gelmiştim arkadaşlar. İlerideki bosslar daha güçlü. Reklam bitti arkadaşlar. İnterneti kapatayım. Arkadaşlar bunlar çok kolay geliyor. Çünkü arkadaşlar ben çok ilerideydim dediğim gibi bu sürü geliyordu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Patlattım.
Selam.
Kıyafet almayacağım arkadaşlar. Çünkü bende daha güzeli var. Daha iyisi. O kıyafet şuradan bakayım arkadaşlar. Ultimate klasik var arkadaşlar. Ultimate var, base var, bundles var. En güçlü var arkadaşlar. Benimki gördüğünüz gibi. En sondaki aşamada. Ah, arkadaşlar. Ben devam edeyim. Şuradan.
Öldürelim. Arkadaşlar modlu survival'da bir sorun oldu. Harita silindi. O yüzden başka haritada yapacağım. Kılıç da gitti. Netherite kılıç. Ne diyor? Oha! Arkadaşlar! Rastgele şey yaptım çıktı. Bakalım o silah nasılmış. Pistol. Arkadaşlar bu da en güçlülerden. Yani ben bunları değiştirmem arkadaşlar. Bunlar çok güçlü. Bunlar işine bakıyorlar. Devam edelim. Next. Biz 30'da açabiliyormuşuz. Bir tane daha alalım bombamızı. Bomba. Şu benzin sıkamadım. Benzine sıkacağım arkadaşlar. Yine sıkamadım. Arkadaşlar bu oyun eğlenceli, internetsiz hem de. Oyun eğlenceli arkadaşlar. İnternet olmayan yerlerde oynayabilirsiniz. İlk bölümler kolay arkadaşlar. Ya da bana kolay geliyor çünkü çok güçlü görünüyor. Aa, onu patlatmayacakmışız. Geçelim arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüm başlıyor. Nasıl? Öğretmenim diyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bu Deadpool karakterini ben bayağı eskiden almıştım. Çok küçükken.
Top top. Checkpoint. Şimdi devam edelim. Silah. Boss. Boss fight. Arkadaşlar 10 dakikada bitireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Çok da değil. Yani ilk oynayanlar burada bayağı zorlanmıştır arkadaşlar. Speedrun. Bizimkine çıkmaz gibi ama. Kimin? Bizimkinde de zaten desen vardı arkadaşlar. Nasıl? Görevler de gelmiş arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Arkadaşlar bilerek böyle bir sürü sıkıyorum. Adamlar da tarıyor. Ya ilerideki vurdu. Nasıl yapacağız şimdi arkadaşlar? İlerideki vuruyor. Arkadaşlar kırmızı çizgi onları geçerse size ateş ediyorlar. Arkadaşlar son tur. Şimdi hemen yapalım Son turdu. İleride yine yapacağım arkadaşlar. Ezildi. Arkadaşlar bunları çekeceğim. Daha yarım dakika birazcık daha var. 10 dakika olsun, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu son tur. Bakalım arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Bu oynadığımız karakter arkadaşlar. Ajan. Arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.